Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere HP 15N054ST model notebook bilgisayarın klavye değişimini anlatacağım. Oldukça basit bir işlem. Klavye şu şekilde. Bazı tuşlar kırılmış, çıkıyor artık. Ve çalışmıyor, bazı tuşlar basmıyor. İnternetten siparişini verdik. Yeni gelen klavyemiz bu. Retro marka klavye. Belki çoğu kişi değişenler biliyordur markasını zaten. Retro'nun. Bilgisayarın kapalı olduğundan emin oluyoruz. Öncelikle yine her ihtimale karşı cihaza elektroniksel olarak bir müdahale yapmadan önce bataryayı kesinlikle çıkartıyorsunuz. Bataryayı çıkartmayı kesinlikle unutmayın. Ne yapacaksanız yapın, fark etmez. Şu iki tuşu bastırarak bataryayı çekip alabilirsiniz. Daha sonra klavyeyi çıkartmak için alt kasada bulunan klavyenin vidasını sökmemiz lazım. Bakın şurada zaten klavye işareti var, görüyorsunuz. Bir tane vidanın üzerine klavye işareti var. Bunu sökelim. Diğer vidaların üzerine klavye herhangi bir işareti yok. Hani başka vida olduğunu belirtmiyor. Bir tane vidayı söktük. Bu şekilde bir klavyemizi çıkartmaya çalışalım. Siz düz tornavida da kullanabilirsiniz. Ama cihazın şuralarını fazla zedelememeye çalışın. Kibar bir şekilde şöyle tırnakları attırmaya çalışın. Tek tek. Şu şekilde bakın geliyor. Çekince zaten direktman geldi. Şöyle açıyoruz. Klavyemizin girdiği pin yeri burada. Şu siyah mandalı yukarı kaldırıp hafiften yavaşça. Siyah yavaşça kaldırın ki bu siyah mandalı kırmayın. Bu sefer sıkıntı oluyor. Siz tamirini yapamazsınız. Ve klavyenizde bazı tuşlar çalışmayabilir bu siyah mandalı kırarsanız eğer. Hafiften kaldırıyorsunuz mandalı ve flex'i çekiyorsunuz hafiften. Bakın geldi zaten. Şu şekilde bu eski klavyemiz. Cihazın içi de bayağı bir tozlu. Hafiften yine ben bir tozunu alayım. Yeni klavyemizi söktüğümüz gibi siyah mandal yukarıda. Ondan emin oluyoruz. Açık şekilde yani. Sonra klavyemizin üstünde bant var, koruyucu bant var. Bunu bir açalım. Şu mavi koruyucu bant çekmişler üstüne. Şöyle göstereyim. Bu siyah bandı, mavi bantı açıyorum yavaşça. Her klavyede olmayabilir bu bant. Şöyle.
Yavaşça kabloyu zaten yuvaya oturtuyorum. Oturduğu belli oluyor. Şöyle girdi. Bakın tamamen girdi. Ve siyah kelepçeyi kapatıyorum. Şöyle aşağı doğru bastırıyorum. Kapandı. Normalde bu kadar. Tekrardan klavyeyi önce şöyle aşağı doğru oturtuyorum. Şurada tırnaklar var. Aşağıya doğru oturtuyorum. Ve şöyle aşağı doğru bastığım zaman zaten oturuyor kendisi. Bakın. Tam oturtamadım ya. İsterseniz tam siz oturtmadan önce cihazınızın klavyenizin çalışıp çalışmadığını da test edebilirsiniz. Biz yine test edelim biz de. Ona göre oturtalım. Cihazı şarjı takıyorum. Batarya hala daha çıkık, unutmayın. Açma tuşuna basıyorum. Cihaz açılmasını bekliyorum. Klavyeyi tam oturtmadan çünkü tuşları bir test edeyim, herhangi bir sıkıntı varsa. Biraz sökmekle uğraşmıyorum çünkü. Windows'umuz açılıyor. Açılsın, bekleyelim. İşletim sistemi açıldı. Şuradan bir klavyeyi test edeyim kısa bir şekilde. Evet. Çoğu tuş basıyor. Yani hepsi basıyor açıkçası. Sayısal, numerikler, harfler. Şu anda gördüğünüz üzere hepsi basıyor şu anda. Burada. Ve şu anda klavyem çalışıyor. Sıkıntı yok. Bilgisayarı kapatabilirim. Tekrardan. Cihazımız kapandı. Klavyenin çalıştığına eminiz zaten. Klavyemizi oturtup alttan söktüğümüz vidasını da yerine taktıktan sonra herhangi bir işlem kalmıyor. Montaj işlemi bu kadar basit. Sizler de rahatlıkla bu şekilde montajını yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.